Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba hocam hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Merhaba. Sana da merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Mustafa'cığım, O B P puanını doksan beş diye biliyorum, değil mi?
Hı hı.
E, yüzdelik dilimin kaçtı?
on bir virgül seksen dokuz hocam.
Genel olan. Erdemli Borsa Fen Lisesi var. E, bir de istersen Tevfik Sırrı var.
Hı hı.
Bu iki okul için konuşalım.
Hocam bunlar e, okul puanı mı yoksa L G S ile alıyorlar bunu?
E, L G S puanıyla, L G S yüzdelik dilimiyle alınacak bunlar.
İkisi de. Ha, Tevfik Sırrı da L G S ile alıyor.
Aynen, Tevfik Sırrı da öyle. E, Erdemli'de pansiyon durumu var. Onu söyleyeyim, hani onu düşünürseniz. Şimdi ben Mustafa o zaman şöyle bir tercih yaparız hani L G S puanıyla. Erdemli Borsa İstanbul Fen Lisesi yaparız.
Tamam.
Bir tane.
M T S'nin puanı oran daha mı yüksek hocam?
Evet.
Hmm.
Bir de şey yapabiliriz. Tevfik Sırrı yazacağız zaten.
Evet hocam.
Mustafa Yenişehir'deki bir okula mı gitmek ister, Toroslar'daki bir okula mı?
Toros'taki hocam.
Çağdaş Kent o zaman diyorum buna da.
Evet. Bunlar okul ortalaması değil mi?
Evet, okul ortalaması.
Hocam şöyle söyleyeyim, Mustafa'nın hiç karnede e, seksen beşin altında hiç şey yok.
Değil, evet ben de tahmin ediyorum zaten burada da hani evet.
Yani doksan, doksan beş, yüz puanlar bu şekilde.
O şekilde zaten Tevfik Sırrı Gür gelebilir.
doksan sekiz, doksan altı.
Çünkü yüzdelik dilimleri çok yakın o okulla.
Peki Cihan Hocam şöyle mesela diyelim ki e, Çağdaş Kent geldi ama ondan sonra Erdemli'deki Fen Lisesi ek kontenjan açtı. Şimdi E-Devlet'ten mi e, okula gideceğiz?
E-Devlet'e girin aynen. Ben e-okuldan size yönlendireyim oradan.
Kendim E-Devlet'e girdim hocam. E-okul mu yazayım oraya?
Aynen. Aynen öyle. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Rica ederim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Görüşürüz. on bir Temmuz'da L G S sonuçları açıklanmasıyla birlikte tercih süreci de başlamış oldu. yirmi dört Temmuz Perşembe gününe kadar devam edecek tercih sürecinde yirmi bir L G S kurs merkezimizde tüm, e, vatandaşlarımız rehber öğretmenlerimiz eşliğinde tercih sürecinde gelebilirler. Velilerimiz ve öğrencilerimiz doğru tercih nasıl yapılır, okulların yüzdelik dilimleri ve başarı durumları hakkında bilgi alabilirler. Sınav sürecinde olduğu gibi maddi ve manevi olarak öğrencilerimizin yanındaydık. Tercih zamanında öğrencilerimizin yanında olacağız.
Bence gerçekten belediyemizin e, halkımıza sunduğu en önemli hizmetlerden bir tanesi. Çünkü eğitim toplumun en elzem ihtiyacıdır. E, onun için gerçekten bu şekilde maddi durum olmayan ailelere belediyemizin el uzatması e, bizim açımızdan büyük bir fırsattır. Ve özellikle öğretmen kadrosu ancak seçilse bu kadar denk gelirdi. Hepsi özverili, birebir e, veliyle iletişim içerisinde olan ve öğrencilerle birebir ilgilenen, onları motive eden bir kadromuz vardı. Öğretmenlerimiz sürekli haftalık deneme sınavlarıyla onları motive ettiler. Yani öğrencimizin ilk başladığı puanı ile en sonki puan arasında çok ciddi bir fark var. Bu da öğretmenlerimizin başarısıdır. Onlara teşekkür ediyoruz hepsine ayrı ayrı. Ee, oğlum inşaatçı da olacaksa üniversite mezunu bir inşaatçı olsun. Ee, çiftçilik yapacaksa üniversite mezunu bir çiftçi olsun. En azından bilinçleniyor. Yani dediğim gibi şu anda bana göre bütün dünyanın en elzem üç ihtiyacı sağlık, ulaşım ve eğitimdir.
E, şu anda belediyemiz üçüne de el atmış durumda. Bu şekilde en azından bilinçli gençlik, bilinçli bir nesil yetiştiriyoruz ve gerçekten bizim gibi binlerce e, dershaneye gönderecek durumu olmayan aileler belediyenin el uzatması, sıcak elini uzatması çok e, bizim için mutluluk kaynağı, mutluluk verici bir durum. Buradaki öğretmenlerimize ve belediye başkanımız Sayın Vahap Seçer'e çok teşekkür ederim.